Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Tsubasa'nın intikamını almayı alacağız arkadaşlar. Alkmaar'dan dokuz sıfırdan geri dönüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar yeni bir transfer ettim. Hızlı bir transfer. Ee, ikinci yarı Abubakar'ın yerine geçecek arkadaşlar. Hızlıca ben maça geçiyorum arkadaşlar. dokuz golü atıp kendi kaleme. Devam ediyorum arkadaşlar.
Defender then back on the ball.
Şimdi Söyüncü verdik Tsubasa'ya.
It's with the striker.
Tsubasa veremedi pasını. Şimdi Cenk Tosun.
The defender's back on the ball.
Arkadaşlar Perin'i kurtardım.
Not a good challenge.
Perin'i sattım arkadaşlar. Ersin'i oluşturdum arkadaşlar.
Sends it long.
Ve arkadaşlar bu arada e, biliyorsunuz e, Tusu, bu maçta Tsubasa'yı satmayacağız arkadaşlar.
Oh, good catch by the keeper. Launched upfield by the keeper.
Eğer bu maçı kaybedersek Falcao ile Mesut Özil'i satacağım arkadaşlar. Falcao ile Mesut Özil gitmelerini istemiyorum arkadaşlar.
Oh, he did really well there.
Çünkü çok iyi orta yapıyorlar. Çok iyi şutları var.
Oh, he must score. And he hits it.
Tsubasa boş kale atamadı.
It's the goal kick.
Hadi Mesut'le Falcao'yu kurtaralım. Şimdi kafalar Abubakar. Tsubasa atarsa atamıyor ki boş kaleye Tsubasa.
He has a go. And it's off target. And the goal kick. Let's see how close that one was to going in.
Hadi bari üç gol iki gol atalım.
Keeper sends it long.
İkinci yarıda işler pek iyi gitmeyecek arkadaşlar.
He's got the ball at his feet. He loves to run with the ball. Sends it forward.
Çünkü ilk yarıda bir gol bile atamadık.
Defender then back on the ball. What a well-timed tackle.
Cenk Tosun.
Oh, determined challenge there.
Takımın rakip takımda on beşinci sırada arkadaşlar.
Nicely played. Oh, he did really well there.
Kazanırsa iyilik vermiş olacağız rakibimize.
He shoots. Good block there.
Ya yine mi başarısız ya?
Voitens.
Tamam, bitir, bitirdi.
That's
Ve ikinci yarıda en az on gol atmamız lazım.
questionable at times.
Arkadaşlar ikinci yarıda hızlı bir oyuncu, şutu güçlü bir oyuncu sokacağım. Evet, Kars. Arkadaşlar Ersin'i burada oluşturmuştum ama çıkarttım. Çok kolay gol yiyor arkadaşlar.
They've made just one change for the second half. Well, they're being outclassed. Can they change on that in the next forty-five minutes?
Tsubasa kaptı, verdi Kars.
Defenders and just the goalkeeper to beat now.
Castro. Castro.
Shoots!
Vurdu, gol oldu, dokuz bir.
A goal on his debut. What a start. A goal on his debut. What a start. Great to grab a consolation goal.
Dağıtacağımız çok fazla gol var arkadaşlar.
The team may be too far behind at this point in the game.
O yüzden onu hızlı bir oyuncu olarak soktum oyuna arkadaşlar.
Striker's ball.
Castro, Castro, Castro.
He dribbles the ball forward. He must score.
Şimdi gidin gidin, gol atmamız lazım.
Defenders back on the ball.
Hayır. Bu maçı kazanamayacağız arkadaşlar.
What a well-timed tackle.
Ben içimdeki hisse güvenemiyorum.
Striker's ball.
Elime güvenemiyorum arkadaşlar. Tsubasa. Boşuna kayıyorsun Tsubasa, son dakikalar.
And with the defender now.
Ya ben alacağımızı sanmıyorum arkadaşlar, kazanacağımızı.
Oh, he did really well there. They're behind and they'll need to get something here with this attack.
Çünkü top geçmiyor arkadaşlar. Defansları çok iyi rakibin. Top kapması da çok iyi. Topla oynamaları da iyi.
Oh, well-timed. He's onside here.
Castro.
He must score, surely.
Castro. Atarsın.
Played short by the keeper.
Atamadı.
Oh, he did really shoots.
Kalecileri de iyiymiş.
What a finish. Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
Güzel bir gol attım arkadaşlar.
A great goal there. Here's how he found the net.
Şimdi Castro.
So, we're off again here.
Tsubasa verdi Castro'ya. Castro.
It's with the striker.
Castro. Son dakikalara girmeden gol atalım.
He must score. Pulls the trigger.
Castro.
No messing about there.
Arkadaşlar sekseninci sekseninci dakikalara giriyoruz.
Clean finish. And we're back underway here. What a well-timed tackle.
Castro, Castro, Castro. Tsubasa, Tsubasa.
Well-timed and good defending.
Verdi.
It's with the striker.
Castro, Castro.
Oh, there's an opening here.
At Castro.
Has a crack. There's literally no stopping him today.
Helal Castro.
He's got his hat-trick.
beş gol atmamız lazım. Castro.
So, we're off again here.
Yürü, yürü.
That's nicely played.
Kapı topu. Tamam, Burak Yılmaz. Castro.
The assistant's kept his hand. Here's a chance.
Castro. Enes Unal.
Shoots. Top-class finish there.
Enes Unal.
And this is a world-class finish.
Enes. Artık son dakikalara girdik arkadaşlar.
Well, it's only a consolation, but he'll be pleased with that goal.
Kazanmamız mümkün değil.
Oh, he did really well there. Striker's ball.
Castro verdi Tsubasa'ya. Tsubasa. Tsubasa.
Oh, it's a clear chance.
Tsubasa.
Here's the shot, and it's in.
Golü de atıyor altı sıfır. dokuza altı.
Great goal there. He'll be hoping to add more to his tally now. So, will that goal start a dramatic comeback, or is it just too late for that?
Hadi kap topu. Topu kapı topu. Topu. Helal Castro.
Oh, well timed.
Castro helal.
He loves to go past players.
Castro.
Can he finish it?
Castro. Tsubasa atarsın.
Strikers, the keeper's on the...
Hayır.
Fourth official has indicated one minute for stoppage time.
Onu atmalıydık ya. doksan altı bir artık. Söyüncü kafası.
Off his head.
Burak Yılmaz bitirdi.
Good ball. And there's a full-time whistle.
Maç bitti ve arkadaşlar Falcao'yla Mesut Özil gidiyor.
Think about after this heavy defeat.
İntikamımızı alamadık ve bu maçı kaybettik. Ve rakibimiz artık on ikinci sırada. Merak etmeyin arkadaşlar. Onlarla bir baş o bulmaya gelmiş iyi bir oyuncu. O da güçlü ama ben artık Mesut Özil'le Falcao bay bay.
Görüşürüz. Veda diyorum. Onları çok sevdim. Onları da sattım. Üzüldüm onlar için. Buradan bakalım kimler çıkabilecek. Enes geldi. Firmino geldi. Firmino geldi. Radamel Falcao. Radamel Falcao ama alamayacağım arkadaşlar tabi. Gareth Bale'i alacağım. Çünkü alırsam arkadaşlar Gareth Bale'i alamayacağım. Gareth Bale'i alıyorum. Ve Gareth Bale Kartal gücü de.
This big spending team have acquired a new superstar.
dokuza altı yenildik arkadaşlar. İlk yarıda üç gol atmak istemiştim. Atamadığım için arkadaşlar. Ee, o yüzden sorunlar geldi arkadaşlar. Ama bugün transfer günü arkadaşlar. Burada transfer Firmino'yu alayım transferden. Firmino.
This big spending team have acquired a new superstar.
Pio aldım arkadaşlar. Bir dakika daha. Emre Çolak var ve Emre Çolak. Arkadaşlar size söylemiştim zaten transfer edeceğim arkadaşlar birkaç kişi. Alaba iyi ama buradan bu oyuncuyu aldım arkadaşlar. Başka bir oyuncu yok, gerek yok bence. Şu şeyi alayım. Bu oyuncuyu alayım. Hoş geldin sen de takımımıza. Adı neyse artık.
This team have got their man. Can he help them to success?
Adı hani Mafson. Mafson takımımıza hoş geldin. Falcao'yu geri alalım arkadaşlar. Transfer. Çünkü arkadaşlar bugün transfer günü.
Magnificent save defense.
Transfer günü olduğu için arkadaşlar ben transfer ediyorum. Bu bir Aubameyang var. Say Aubameyang var. Immobile'yi de aldı. Alacağım arkadaşlar.
This team have got their man. Can he help them to success?
Aubameyang. Aubameyang aldım. Immobile'yi de aldım. Alaba Alaba. Kaleci çok bana. Ersin var. Gomez'i alayım. Gomez hoş geldin.
Well, here's this impressive signing to take them to the next level.
Gomez takımımızda. iki dakikalık transfer bitti arkadaşlar. iki dakikada transfer yaptık. Herkese bay bay arkadaşlar.